Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok güzel bir fıstıklı oya modeli yapacağız. Instagram'da karşıma çokça çıkan bir model sizinle paylaşmak istiyorum. Yazmamı görüyorsunuz. Pudra bir zemini var. Üstünde de çiçekler var. Bu yazmayı isterseniz zemininin renginde tığlayabilirsiniz. İsterseniz de şu içindeki yeşil renkle de tığlayabilirsiniz. Ben bu sefer normalde hep içinde yeşil varsa muhakkak yeşille tığlarım. Ama bu sefer şöyle içindeki pudra rengiyle tığladım. İpim çok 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 eski bir ip. Yani nereden baksanız şu ipin bir 10 senesi vardır. Renk olarak pudra 2 yazıyor. Bir de pudra 1 var. Pudra 1 değil, pudra 2. Şu an aradığınızda kaplanda pudra 1 belki bu renk değildir. Dediğim gibi ipim çok eski. Yeni sürümlerde yazmama uygun bir renk bulamadığım için şöyle elimin altındaki herhangi bir ipi aldım. Bu konuda bir bilgilendirme yapmak istedim. İçindeki renklere de hemen şöyle şunları uyduruverdim. Sonuçta model anlatacağım diyerek çok da tonlarını tutturmaya gayret etmedim açıkçası. Mor ipim var. 352 numara altın başak. Böyle bir kahve tonu var. Krem kahve tonu, buna yazmamışım. Bir de şuna yakın olsun diye 111 numara ipim var. Evet, şimdi yazmamın markasını söylemek istiyorum. Şöyle bakın, Reyyan marka. Tığlamamı göstermek istiyorum. İki zincirle tığladım. Neresini tığlamıştım? Şurada. Bakın, kendi rengiyle yaptım. Bu şekilde iki zincirle. Şimdi üstünün modelini kuracağız hep beraber. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak yüklediğim bütün videolardan haberdar olabilirsiniz. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Şöyle tığ battımdan giriyorum. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. 2 tığ battı uzunluğunda bir örümcek. Yani şöyle örümceği yan yatırdığınızda şöyle 2 tığ battı boyutunda oluyor. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 şeklinde tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın altından girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Trabzanımın altından girdim, kapattım.
Devam ediyorum. 4 zincir çektim. Trabzanımın altından girdim, kapattım. Şimdi kalan kısma da 5 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, böyle çok aydınlık gibi görünüyor ya. 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım. Yandakine de batılabilir de ben aynısına batmayı tercih ettim. Tığlamanız benimkinden çok daha sıkıysa yandaki tığ battısına kapatabilirsiniz. Aynısından bir tane daha yapmak istiyorum. 2 tığ battı uzunluğunda örümceğimi yaptım. Tığıma 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Aradan girdim, kapattım. 5 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Şimdi yine 2 tığ battı uzunluğunda bir örümceğimizi yapıyoruz. 2 defa doladım. 1, 2, 3. tığ battısına girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 aynı şekilde tığımdan çıkardım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. Girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir girdim, kapattım. 5 tane de sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Buraya da fıstıklarımızı kuracağız. Çok uzatmak istemiyorum. Video çok uzun oluyor arkadaşlar. 3 tane çimen, bir tane çiçek zemini yapacağız. Ben şimdi birkaç tane daha yapıp geliyorum. Evet, bakın şimdi 2 tane yaprak yaptım. Bir tane çiçek zemini yaptım. Sonra 3 tane, normalde 3 tane olacak. 3 başlangıç olduğu için 2 tane yaptım, bıraktım. 3 tane yaprak yaptım. Bir tane çiçek zemini, 3 tane yaprak, bir tane çiçek zemini şeklinde ilerleyecek alt kısmımız. Şimdi ben üst kısım için renkli ipimi tığıma sabitledim bakın. Şimdi burada 7 zincirlik bölümüme Yazmamın ön yüzünden doğru girişimi yaptım. 9 tane zincir çekeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Buraya fıstık yapacağım şimdi. Zincirimin altından girdim, ipimi aldım. Dibinde bir zincir çektim. 2 tane ilmeğim oldu bakın tığımda. Aynı şekilde 3. ilmek, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane ilmek topladım. Tığıma doladım ipimi. Hepsinden birden çıkardım. Aynı 7 zincirlik bölüme tekrardan battım. Kapattım. Bir zincir çekip yandaki 7 zincirlik yuvaya geçiyorum. Şimdi aynı işlemi burada yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Şimdi ilmekler topluyorum yine bakın. 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığıma doladım. Hepsinden birden çıkardım. Aynı yuvanın içine battım, kapattım. Bir zincir çekip bir sonraki 7 zincirlik yuvaya geçiyorum. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir. Evet, ikinci ilmek. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 16. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. Aynı yere battım. Kapattım. Bir zincir ve kestim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bu modeli Instagram'da çokça görüyorum şu sıra. Sizin için de yapmak istedim. Hemen şuraya da yapıyorum bir tane. Evet, ütülemedim ama oyamızın bitmişi bu şekilde arkadaşlar. Yapımı gerçekten kolay, yormayan, özellikle alt kısmı hiç yormayan modellerden bir tanesi. Üst kısmı fıstıklı, yani bir tık yorabilir. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Böyle yazmanızın altını yeşille tığlamak istemiyorsanız kendi rengiyle tığlayıp üstüne de böyle bir oya yapabilirsiniz. Bence yakıştı. Ben beğendim. Bu yazmaya bu model devam edilebilir. Güzel de görünüyor. Sizler beğendiniz mi? Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.